Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen. Yeni bir ders, hoş geldiniz kardeşlerim. Bu derste resim yapmanın hükmünü konuşacağız Allah'ın izniyle. Başlamadan şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz artık profilimde yüzümün gözüktüğü bir resim var. Bu resmi profilime niye koyduğumu ben size yazılı olarak açıklamıştım ve bu şekilde resim çekinmenin haram olduğunu da belirtmiştim. Ama dediğim gibi hangi sebeple bu fotoğrafı koyduğumu size açıkladım. Fotoğrafı değiştirebiliyorum ama ancak yine yüzümün gözüktüğü bir fotoğrafla ancak değiştirebiliyorum maalesef. Sebebini de size anlattım. Neden bu fotoğrafı koyduğumu. Bazı kardeşlerin kafalarında soru işareti oluştu. Hani neden telefonla ya da fotoğraf makinesiyle resim çekinmek haram olsun? Açıklamak istedim bu konuyu ve aynı zamanda insanlar Halit Hoca fotoğraf çekindiyse o zaman bunda bir sakınca yoktur dememeleri için de bu konuyu anlatmak istedim. İlk önce şunu bilmemiz gerekir ki kardeşlerim, İslam dininde Kuranı Kerim'de geçmeyen ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde geçen emir ve yasaklar var. Kuranı Kerim dışında olan bu emir ve yasakları ancak dinden çıkan hadis inkarcıları reddederler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Kuran dışında hadis şeklinde olan hükümleri inkar eden kimselerin ortaya çıkacağını bize bildirmişti. Ebu Davud ve İmam Ahmed'in müsnedinde geçen ve Şeyh el-Albani'nin sahihtir dediği hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki, gerçekten bana kitap ve mislisi verildi. Muhakkak ki bana gerçekten Kuran ve onun mislisi verildi. Gerçekten yakın zamanda tok bir şekilde koltuğuna yaslanmış bir vaziyette şunu söylediğini görürsünüz. Bu Kur'an'a tutunun, onda helal olarak neyi bulursanız onu helal sayın ve neyi haram olarak görürseniz onu haram olarak sayın.
Diyen insanlar çıkacak. Bunu söyleyen kimseler çıkacak. Peygamberin burada mislisi yani benzeri dediği şey sünnettir kardeşlerim. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisin devamında Kur'an'da bulunmayan ama sünnette bulunan ve haram olan bazı şeyleri söylemekte. Diyor ki Ela la yahillu lekum lahmul himaril ehli ve la kullu zinabin mines-siba. Doğrusu evcil eşeğin eti size helal değildir. Ve sivri köpek dişleriyle parçalayan yırtıcı olan bütün hayvanların eti de haramdır. Ve başka şeyler de var. Mesela erkeğin altın takınması vesaire. Hatta Tirmizi'de geçen diğer rivayette Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem der ki aynı konuyla alakalı ve innema harrama Rasulullahi kema harramallah. Allah Resulü'nün haram kılması Allah'ın haram kılması gibidir. Allah Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Tövbe suresi yirmi dokuzuncu ayetinde der ki قَاتِلُوا الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen ve Allah'ın ve Resulünün haram kıldıklarını haram olarak görmeyenlere karşı savaşın. Bakın ayette ne diyor? Allah ve Resulünün haram kıldıkları. Ve diğer ayette Rabbimiz Tebarek ve Teala şöyle buyurmakta: وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Peygamber size ne verdiyse alın, neyi yasakladıysa ondan da kaçının. Peygamberin hadisinde geçtiği yasaklardan bir tanesi de insan ya da hayvan resmi yapmaktır. İslam dininde ağaç, çiçek vesaire ruhu olmayan şeyleri resmedebilirsiniz. Bunda sakınca yok. Ama ruhu olan insan ve hayvan cisimlerini çizmek İslam dininde büyük günahlardandır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde der ki min eşeddin nasi azaben yevmel kıyameti el musavvirun. Kıyamet gününde azabın en şiddetlisini yaşayacak olanlardan biri resim yapanlardır. İbn Hacer el-Askalani, Allah ona rahmet etsin, El-Hattabi'nin Fethül Bari, e, Fethül Bari'de sözünü nakletmekte. El-Hattabi der ki vel muradu bis-suvari huna et-temâthil elleti leha ruh.
Bu hadiste kastedilen şey ruhu olan timsallerdir. Timsaller nedir kardeşlerim? Resim ya da heykeller. Dikkatinizi çekerim. El-Hattabi'nin kastettiği sadece resimler değil, aynı zamanda heykeller, anıtlar ve putlar vesaire. Peki neden? İbn Hacer el-Askalani'ye ait olan Fethül Bari'de El-Hattabi aynı sayfada bunun sebebini açıklamakta ve der ki: İnnemâ uzzimet ukûbel musavvir li'enne suvar kânet tu'bed min dûnillah ve li'enne nazaru ileyha yeftin ve ba'den nüfus ileyha temil. Resim yapanlar hakkında bu kadar büyük ceza verilmenin sebebi yapılan tasvir olan suretler ibadet edildiği için. Bu resimlere bakmak fitneye sebep olur. İnsanda bulunan nefis bu resimlere meylettiği için. Kainatta Allah'a yapılan ilk şirk kardeşlerim kimler tarafından işlenildi? Nuh aleyhisselam kavmi tarafından işlenildi. Allah Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmakta: وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. Şöyle dediler: sakın ilahlarınızı bırakmayın. Hele hele Veddi, Suva'yı, Yagus'u, Ya'uk'u ve Nesr'i hiç bırakmayın. Müfessirlerin imamı İbn Cerir et-Taberi bu ayetle ilgili tefsirinde şu rivayeti nakleder. Kânû kavmen sâlihîne min beni Adem ve kâne lehum etbâ yaktedûne bihim. Felemmâ mâtû kâle ashâbuhum ellezîne kânû yaktedûne bihim لو صورناهم كان أشوق لنا إلى العبادة إذا ذكرناهم فصوروهم فلما ماتوا وجاء آخرون دب إليهم إبليس فقال إنما كانوا يعبدونهم. Ayette zikredilen bu isimler birer salih kimselerdi. Bu salih kimselere uyan şahıslar vardı. Ne zaman bu salih kimseler vefat etti, onlara uyan bu şahıslar kendi aralarında dediler ki, eğer onların suretlerini yaparsak onları andığımız müddetçe ibadet konusunda gayretimiz artar. Ne zaman bu şahıslar da vefat etti, gelen yeni nesile bu salihler ibadet edilirlerdi diye İblis onları şirke sürükledi.
Olayı anladınız değil mi? Ayette zikredilen bu kimseler salih insanlardı ve salih bu kimselere uyan kişiler vardı. Bu salih kimseler vefat ettiğinde onlara uyan bu kişiler kendi aralarında dediler ki bu salihlerin suretlerini yapalım, onlara baktıkça gayretimiz artsın ibadetler hususunda. Yani bu vefat eden salih kimseler ibadet edilmiyorlardı ama suretlerini resmettiler. Ne zaman bu salih kimselere uyan bu toplum vefat etti, sonradan gelen başka nesil bu salihlere ibadet etmeye başladılar. Ve İbn Cerir at-Taberi der ki kainatta işlenilen ilk şirk buydu. Yani düşünebiliyor musunuz? İlk şirk salihler konusunda, evliyalar konusunda aşırıya gitmekti. Ve bu şirkin sebeplerinden bir tanesi resmedilen suretler yüzünden. Şimdi anladınız mı niye El-Hattabi bu resimlere bakmak fitneye sebep olur? İnsanda bulunan nefis bu resimlere meylettiği için diyor. Az önce okuduğumuz Fethül Bari'de. İşte maalesef bu resim merakı tasavvuf ehlinde de var. Peygambere atfedilen zayıf bir hadis var. İşte alimin suratına bakmak ibadettir diye giderler bazıları müritlik yaptıkları tarikatın mürşidinin fotoğrafını asarlar. Oysa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahih olan hadisinde der ki köpek ve resim bulunan eve melekler girmez. Bu çirkin adet Nuh aleyhisselam kavmini şirke sürükledi. Ve aynı zamanda evliya olduklarını iddia ettikleri kişilerin resimlerini yapmak Hristiyan geleneğine de dayanmaktadır. Biliyorsunuz bazı Müslümanlar Medine'den önce Hristiyan ülkesi olan Habeşistan'a gittiler. Ümmü Seleme de Habeşistan'a göç edenlerdendi. Ümmü Seleme radıyallahu anha Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Habeşistan'da gördüğü bir kiliseden bahsetti. Enne Umme Selemete zekerat li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem keniseten ra'etha bil ardil Habeşe. Yuqalu leha Marya. ذكرت له ما رأت فيها من الصور فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أولئك قوم إذا مات فيهم العبد الصالح أو الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور أولئك شرار الخلق عند الله.
Diyor ki Allah Resulü, Habeşistan'da Maria denilen bir kilise vardı ve onun içinde suret olan resimler gördü. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: onlar evliya olan salih saydıkları bir şahıs vefat ettiğinde kabrinin üzerine bir kilise inşa ederler ve o salih kimsenin resmini asarlardı. Bunlar Allah katında yaratılmışların en şerlileridir. Bakın hadiste ne geçiyor? O salih kimsenin resmini asarlardı. İlim ehli tevhid hakkında yazdıkları kitaplara baktığınızda yapılan bu resimler hakkında bahsederler. Mesela Kitab-ı Tevhid adlı eserde altmışıncı babda ne geçer? Mâ câe fil musavvirin. Resim yapanlar hakkında. Şimdi bazıları diyebilirler ki resim yapmanın tevhidle ne alakası var? Ama işte az önce anlattıktan sonra görmüş oldunuz. Şimdi hadise geri dönelim inşallah kardeşlerim. Hani Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dedi ya, kıyamet gününde azabın en şiddetlisini yaşayacak olanlar resim yapanlardır diye. Bazı insanlar şimdi diyor ki peygamberin bu hadisle kastettiği şey ibadet etme kastıyla yapılan insan ve hayvan resimleri. Bu iddia doğru değil. Çünkü Buhari ve Müslim'de geçen hadiste Ayşe radıyallahu anha üzerinde suret olan, yani resim olan bir yastık satın aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve geldiğinde kapıdan içerisini gördü ve içeride bulunan yastığı da gördü. Peygamber kapıda durdu ve içeri girmedi. Ayşe annemiz peygamberin bir şeyleri kötü bulduğunu yüz ifadesinden anladı ve dedi ki Allah'a ve Resulüne karşı yaptığım hatadan geri dönmek istiyorum. Ben ne gibi bir günah işledim? Allah Resulü bunun üzerine dedi ki üzerinde resim bulunan bu yastık nedir? Ayşe annemiz dedi ki bu yastığı üzerine otur ve yaslan diye aldım. Bunun üzerine Allah Resulü şöyle dedi. Bu resimleri yapanlara kıyamet gününde denilecek ki yarattığınız şeylere hayat verip canlandırın. Resim bulunan eve melekler girmez. Şimdi hadise baktığımızda kardeşlerim, ibadet amacıyla değil süs olsun diye bu yastığın üzerine bir şeyler resmedildi. Sadece süs olmasına rağmen peygamber sinirlendi ve eve bile girmedi. Sonra kardeşlerim, neden alimlerimiz ruhu olmayan değil de ruhu olan insan ve hayvan resimleri yapmak haramdır diyor.
Bir adam İbn Abbas'a geliyor ve şu soruyu soruyor. İnni raculun usavviru hâzihi suvar. Ben bu resimleri resmeden birisiyim. Bunun hükmüyle ilgili ne dersin? İbn Abbas radıyallahu anh şöyle cevap verdi. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul men savvara sureten fid dunya kullife en yenfuha fiha er-ruh yevmel kıyame ve leyse binafihin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim. Eğer kim bu dünyada resim yaparsa kıyamet gününde yaptığı bu resimlere ruh üflemesi için emredilecek ve bunu yapamayacak. Ruhu olan şeyler nelerdir kardeşlerim? İnsan ve hayvan. Çünkü ruhu olan başka yaratık yoktur. Allah'ın isimlerinden bir tanesi El-Musavvir, yani resmeden, şekil veren ve tasarlayan. Allah Tebarek ve Teala şöyle buyurmaktadır. Huvellezî yusavvirukum fil arhami keyfe yeşâ. La ilahe illa huvel azizul hakim. O sizi rahimlerde dilediği gibi şekillendirendir. Ayette Arapça olarak yusavvirukum diye geçmekte. Yani resmeden, şekillendiren, tasarlayan. Bunu ancak Allah yapar, başkası değil. O yüzden resim yapanlara kıyamet gününde denilecek ki yaptığınız resimlere ruh üfleyin. Tabiinden Ebu Zur'a rahimullah anlatır. Ben ve Ebu Hureyre radıyallahu anhu bir eve girdik ve orada resimler gördük. Bu sefer Ebu Hureyre peygamberin zikrettiği bir kutsi hadisi nakletti. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kâle Allahu azze ve cel. Ve men azlemu mimmen zehebe yahluku halkan ke halqi. Allah azze ve cel şöyle buyurdu. Yarattığım gibi yaratmaya çalışandan daha zalim kim vardır? Başka bir rivayette ise Allah Resulü bir kıyafetin üzerinde hayvan resmi gördüğünde dedi ki: Eşeddun nâsi azâben yevmel kıyâmeti ellezîne yudâhûne bi halqillah. Kıyamet gününde azabın en şiddetlisini yaşayacak olanlar resim yaparak Allah'ın yarattığına benzer şeyleri yapmalarıdır. İslam dininde caiz olan, yani helal olan ruh içermeyen şeyleri resmetmek. Mesela ağaç, güneş, ay, dağ, bulut vesaire. Ve bu konuda ilim ehli arasında ihtilaf, yani görüş farklılığı yoktur. Gelelim kardeşlerim bir konuya, o da kafası olmayan insan ya da hayvan resmi yapmak.
İmam el-Beyhaki Es-Sünen el-Kubra adlı eserinde mevkuf olarak rivayet ettiği İbn Abbas'ın sözü var. Ve Şeyh el-Elbani bu rivayetin senedinin sahih olduğunu söylemekte. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle der: Es-suretu er-ra's fe izâ kuti'er-ra's felâ surete. Suret kafadır. Eğer kafayı yok ederseniz suret de yok olmuş olur. İmam İbn Kudame el-Makdisi rahimullah der ki: fe in qata'a ra'se sura zehebet el-kerahe. Kal İbn Abbas es-suretu er-ra's fe izâ kuti'a er-ra's feleyse bisuretin. Bir resmin kafası yok edilirse bu resmin haram olma hükmü ortadan kalkmış olur. İbn Abbas der ki suret kafadır. Eğer kafayı yok ederseniz suret de yok olmuş olur. Diğer rivayette ise kardeşlerim Cebrail aleyhisselam bir seferinde peygambere geldiğinde dedi ki: İnni ateytukel barihate felem yemna'ani en ekune dehaltu illa ennehu kâne fil beyti qiramu sitrin fihi temathilu ve kâne fil beyti kelbun ve alel babi timthalur raculi femur bi ra'si timthali felyuqta kehil şecer. Cebrail aleyhisselam Allah Resulüne dedi ki: dün gece ben sana gelmiştim. Eve girmekten beni alıkoyan şey evde bir kıyafetin üzerinde resmin bulunması ve evin içinde köpeğin olması ve kapıda bir adamın resmi bulunması. Birine söyle o resimdeki adamın kafasını kessin bir ağaç gibi gözükmesi için. Yani resmin kafası yok edilirse o suret suret olmaktan çıkar. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh şöyle söyler: Neha en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem en tudrabu es-sura. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem surata vurmayı yasakladı. Şimdi hadise dikkat ederseniz kardeşlerim, suret kelimesi geçmekte. Ve biz Türkçe'de yüze ne diyoruz? Surat. Peki Türkçe'de surat kelimesinin kökeni nereden geliyor? Arapçadan geliyor. İşte bahsettiğimiz sura yani resim ya da yüz. Ondan dolayı insan ya da hayvan resmi yapıldığında kafasını yapmadan yapılırsa o zaman haram sayılmaz. Şeyh Muhammed bin İbrahim, Şeyh Abdülaziz bin Baz ve Şeyh Salih El Fevzan bu görüşteler. Şimdi kardeşlerim bunları ele aldıktan sonra deriz ki fotoğraf makinesiyle ya da telefonla resim çekmek de buna dahildir. Ve aynı zamanda video çekmek ve canlı video bağlantısı da buna dahildir. Allah Resulü zamanında tabii ki fotoğraf makinesi yoktu. Video kamerası vesaire telefon yoktu.
Ama sonuç itibariyle resim meydana geliyor mu? Deriz ki evet. Sadece fotoğraf değil, aynı zamanda video çekmek de haramdır. İster bu video kamerasıyla olsun ya da telefonla. Çünkü video çekmek nedir? Kamera aleti ya da telefon tek tek fotoğraf çeker ve dijital olarak hızlı bir şekilde film haline getirir. Mesela bir telefonun arkasında bulunan ana kamera genellikle otuz F P S, altmış F P S yani frames per second çeker. Frames per second nedir? Bir saniyede çektiği fotoğraf sayısı. O yüzden telefon olsun ya da video kamerası olsun, video çektiğiniz zaman tek tek fotoğraf çekmiş sayılıyorsunuz. Aynı şekilde telefonla yapılan canlı görüntülü arama. Bazı insanlar zannediyorlar ki canlı olduğu için telefon bir şey çekmez. Bu imkansızdır. Teknik açıdan bu mümkün değildir. Çünkü canlı görüntülü aramalarda kamera çekmezse o zaman diğer cihazda görüntü meydana gelemez. Bu imkansız. Ondan dolayı canlı görüntülü konuşmalarda telefonda bulunan kamera sizin görüntünüzü çeker ve dijital elektronik olarak hızlı bir şekilde diğer cihaza anında aktarır. Salih el Fevzan'a soruldu telefonla görüntülü canlı görüşme caiz midir diye. Dedi ki bunu yapmasın, görüntü olmadan sadece sesli olarak görüşsün fetvasını verdi. Başka bir soruda Şeyh Salih el Fevzan'a yine soruldu. Canlı olarak nakledilen video görüntü hakkında ve dedi ki bu haramdır. Canlı video görüntüsü de resim yapmaya girmektedir. Ve aynı şekilde Medine'de Şeyh Abdullah el-Buhari'ye soruldu. Telefonla canlı görüntülü görüşme caiz midir diye. Bu soru ben kendim oradayken soruldu ve ben şeyhin karşısında oturuyordum. Ve Şeyh Abdullah el-Buhari bunun haram olduğunu söyledi. Ve aynı şekilde kardeşlerim, video çekmek ister telefonla olsun ya da video kamerasıyla olsun. Şeyh Abdülaziz bin Baz, Şeyh Salih el-Fevzan, Şeyh Mukbil, Şeyh el-Elbani, Şeyh Salih el-Şeyh, Şeyh Rabi bin Hadi el-Medhali, Şeyh Ubeyd el-Cabiri bu görüşteler. Şimdi bazı kardeşler diyorlar ki e hocam Şeyh Salih el-Fevzan'ı devamlı videolarda görüyoruz. Şeyh Salih el-Fevzan'a bu soru soruldu, biliyor musunuz? Şeyh'e denildi ki biz insanlara suret yapmak haramdır dediğimizde bize diyorlar ki e, televizyona alimler çıkıyor.
Şeyh Salih el Fevzan cevap olarak dedi ki alimlerin fiili hüccet değildir. Hüccet olan Kuran ve sünnettir. Bir alim çünkü hata edebilir. Ve hatta kardeşlerim, davette bulunmak için, tebliğde bulunmak için, hani insanlar faydalansın diye video çekebilirsiniz diyen alimler var. Şeyh Abdülaziz bin Baz gibi, Şeyh El-Elbani gibi. Halbuki bu alimler davet dışında, tebliğ dışında çekilen videoların haram olduğunu söylüyorlar. Diğer yandan Şeyh Arafat bin Hasan el-Muhammedi anlatır. yirmi sene önce Şeyh Salih el-Şeyh'in toplantısına katılmıştı. Şeyh Salih el-Şeyh video çekmenin haram olduğu görüşünde. Bu sefer talebelerden biri sordu, dedi ki e sen haram diyorsun, kendin video çekiniyorsun. Bazı kardeşler ve bazı talebeler gerçekten hadlerini bilmiyorlar. Allah hidayet etsin. Soru sormanın adabı var kardeşlerim. İnsanlar işte böyle konularda acele ediyorlar. Biz Medine'de fakülteden mezun olmadan Şeyh Arafat bin Hasan el-Muhammedi ile son kez oturmuştuk ve ders için, tebliğde bulunmak için, davet için video çekmek hakkında sorduk. Hani bunu yapalım mı yapmayalım mı diye. Ve şeyh kendisi bize dedi ki bunu yapmayın. Çünkü dedi ki alimlerimiz bunu yapmıyorlar ve buna rağmen davetleri icabet görüyor ve bereketli geçiyor. Ve özellikle kastettiği alimler Şeyh Muhammed Eman el-Cami, Şeyh Rabi, Şeyh Zeyd el-Medhali, Şeyh Ahmet bin Yahya el-Necmi, Şeyh Hafız el-Hakemi, Şeyh Abdullah el-Buhari vesaire. Bu alimlerimiz video çekinmedikleri halde davetleri çok bereketli geçti ve hala geçmektedir. Diğer yandan kardeşlerim, nüfus cüzdanı için yapılan fotoğraf aslında o da caiz değil ama hükümet insanı mecbur ettiği için buna yapılması gerekiyor. Kardeşlerden bana şu soru da geldi. Hocam surat gözükmeden arkadan fotoğraf yapmak caiz mi? Deriz ki caizdir, yapabilirsiniz. Şeyh Salih el Fevzan fetvasında der ki caiz olmayan yani haram olan resimden maksat surattır. Yani ağız, göz, burun, o burundan oluşan yüz yani surat. Ama vücudun diğer kısımları buna dahil değildir diyor. Son olarak kardeşlerim derim ki Allah Azze ve Celle için gayrette bulunun. Ruh içeren insan ve hayvan fotoğrafı ve videoları çekinmeyin. Ailenize ve çocuklarınıza bunun haram olduğunu öğretin.
İnsanlara güzel bir örnek olun. Şunu unutmayın ki siz bu dünyaya Allah'ın emirlerini yerine getirip yasaklarından sakınmak için geldiniz. Başka amaç için değil. Kullar kıyamet gününde Allah'a yalvaracaklar. Rabbimiz bizi tekrar dünya hayatına döndür, yaptığımız hatalardan döneceğiz diye. Şu an hayattasın. Değerlendir. Vefat ettin mi her şey bitecek çünkü. Bunun geri dönüşü yoktur. Semi'na ve ata'na ve ulaike humul muflihun. Gerçek takva ehli Allah'ın yasaklarını duyduklarında derler ki işittik ve itaat ettik. İşte kurtuluşa erecek olanlar bunlardır diyor Rabbimiz. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain.